Buyur abi. Sağ olasın. Şevket Çay. Yine derinlere dalmış ya.
Sedef?
Aa, merhaba canım.
Dalmışsın. El salladım. Bakmayınca bozuk atıyorsun sandım.
Saatin bile farkında değilim.
Yeğenlerime hediye seçerken zorlandım biraz. Çok vaktimi aldı. Ama hazırlıklarımı tamamladım sonunda. Annemle de konuştum. Bütün akrabalar seni görecekleri için çok heyecanlılarmış. Yarın hepsi karşılamaya gelecek havaalanına. Söyleyelim de şimdiden sizinkiler de karşılarında bir ordu insanı görünce korkmasınlar. Bizimkilerin işi işte. Bari folklor ekibi falan getirmeseler.
Şevket'i görmeye gittim. Asma yüzünü ne olur. Bunu yapmam lazımdı. Emir lütfen. Onu kıskanman için hiçbir neden yok.
Cinayet suçundan hapiste yatan bir adamı kıskanacak değilim. Ben onun senin için ifade ettiklerini kıskanıyorum.
Şevket'in benim için ifade ettiği şey benim onu koyduğum yerle ilgiliydi. Herkes birine, bir şeylere karşı bağımlılıklar üretir. Öyle ya da böyle bir yer açar dünyasında. Ben onu en yüksek yere koydum. O tökezleyip düştükçe kaldırıp daha yükseğe yerleştirdim. Bir kahraman yaratmıştım bir kere. Yenilmesini istemiyordum hiç. Hepsi bu.
Bu kadar değil Sedef. Sen onun için ülkeyi terk ettin.
Onun da beni kendi kahramanı yapmaması için gittim ben. Hayatta zorlama, sahte karakterlere yer yok. Bunu anladığım için. Bir zamanlar benim için çok şey ifade ediyordu. Ama şimdi farklı. Üzülüyorum ona. Bana hissettirdiği tek şey hüzün artık. Bana inanıyor musun?
Ben seni seviyorum. Eğer sen de beni gerçekten seviyorsan inanırsın.
Acıktın mı oğlum? Şimdi hazırlıyorum sofrayı.
Acele etmeyin.
Leyla, hadi kızım. Çabuk ol biraz.
Geliyorum.
Ay çocuk yorgun argın geldi. Bir an önce yesin yemeğini.
Hey gidi Hayriye Hanım. Kimin etrafında pervane oldun? Yazık sana. Sana da acıyorum.
Senin sevdiğin çorbadan yaptım.
Elinize sağlık.
Kuru köfte de var. Dün canım çekti demiştin ya. Yaptım hemen. Ayşe, banyodaki havluları değiştirdin mi sen?
Evet.
Havlular da temiz. Ay sen yedir babanı da Ayşe bana yardım etsin. Hadi kızım.
Ayşe, koş anneme yardım et. Bana bırak sen. Dön baba, aç ağzını.
Git başımdan.
Yedi ilacını iç.
Git. İstemiyorum seni.
Böyle yaparsan iyileşemezsin ama.
İstediğim tek şey var benim. Bu azaptan kurtulmak.
Lütfen üzme beni. Ayşe'nin elinden yiyorsun ama.
Senin elinden yediğim zehir oluyor bana. İstemiyorum, git.
Baba.
Bırak beni. Git o adama hizmet et sen de.
Aman öf.
Ne oldu?
Ne yapsam yaranamıyor. Yeter ama ya.
Şşt!
Ayşe git yedir ablacığım hadi. Benim elimden yemiyor.
Hastalar böyle bencil oluyor işte. Hiç acımıyorlar insana. Kız şu haliyle uğraşıyor, yine de hora geçmiyor. Boş ver kızım, aldırma.
Aldırmayın siz. Sağlamken yaptığınız gibi yok sayın siz beni. Bedenime hakim değilim ama gözüm görüyor, kulağım duyuyor her şeyi. Ölmedim daha ben. Ölmedim daha.
Hah, gel otur çocuğum. Sen de Leyla. Gerisini ben hallederim.
Ne oldu yine?
Aman hep olan şey işte.
Otur, ben açarım. Alo. Şevket? İyidir senden.
Anne, abim arıyor.
Çok az vaktim var. Hemen kesilebilir. Babama verir misin telefonu?
Bana ver.
Leyla da konuşacak.
Anne koş.
Yarın geleceğiz ziyaretine.
Tamam. Şimdi babama ver lütfen.
Ver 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 oğlum.
Bir dakika. Şevket, yarın geleceğiz. Konuşuruz yine de avukat çok iyi hazırlanıyor.
Ay versene oğlum. Aa.
Rahat ol. Anneni veriyorum.
Babamı ver babamı.
Şevket oğlum.
Sonra bana ver.
İyi bayramlar anne.
Sana da yavrum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Babamı versene kesilmeden.
Ay dur iki laf edelim. Çok özledim oğlum.
Sizi yarın göreceğim nasıl olsa. Şimdi babamı ver ne olur. Bak vaktim az.
Tamam tamam. Ali Rıza. Ali Rıza. Şevket seni istiyor.
Ne cüretle. Hangi yüzle istiyor beni?
Baba?
Dinliyor dinliyor. Ay aksilik etme, dinle.
Baba. Seni çok seviyorum. Bunu söylemek istedim sadece. Seni seviyorum.
Üzme çocuğu, dinle.
Baba?
Heyecanlandı oğlum. Ah, kesilmiş. Yaptığını beğendin mi? Ha? Ne yüzsüz adamsın ya. Öf yani öf.
Dinlemek istemiyorum. Onun sesini duymak istemiyorum Hayriye. O birini öldürdü. Bir insanın canına kıydı.
Nasıl üzüldü kim bilir şimdi. Ay utanmıyorsun değil mi?
Utanması gereken o. Hala benimle konuşmaya yüzü var mı? Senin beni buna zorlamaya hakkın var mı? Canileri, hainleri dinlemem ben. Oğlum bile olsa dinlemem.
Kal da aklın başına gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.